Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye tepki videosu. Ayrıca da Pam'in Jessie'nin annesi olduğuna bir kanıt göstereceğim. Belki güncellemeye gelince çoğunuz görmüştür. Şurada Jessie'nin sırt çantası var. Bu da bunun kanıtı. Brawl Pass'te dördüncüye kadar geldim ben. Etkinlikler böyle yani pek bir şey gelmemiş diyemeyiz. kırk dört elmasım var bugün. Peki başlıkta da gördüğünüz gibi güncellemeye tepki videosu ve Hog Rider Carl. Evet arkadaşlar, bugün Hog Rider Carl'ı alacağım. üç günü var ama ben direkt alacağım. Barbarian Bull da var. Pam'in remodeli bence muhteşem olmuş. Eskisinden daha güzel. Bir de burada Poco yani önden pek değişmemiş. Ama bence Bull, Bull'un bu şeyi çok güzel ya. Bence çok güzel yani. Duruşu olsun, yani yukarıdan görünüşü olsun, bence beleşe vermemeliler. otuz elmas falan yapmaları, yapmaları lazım. Yani çünkü <laughs> o kadar güzel bir karakterin, o kadar güzel bir skin'i bence çok güzel olmuş. Carl'ın bende hiçbir skin yok. O yüzden bugün çok güzel olacak bence. Carl'la Carl'la birkaç el atamayacağım çünkü direkt oyun çöküyor eğer el atmaya gir girişirsem. Oyun çökmüyor da yani Mobizen çöküyor. Neden bilmiyorum. Yani o yüzden Brawl Stars oyun videoları pek gelmeyecek. Şimdik almadan önce başka ne yapabilirim? Yani dükkana geleceğim. Büyük ihtimal Brawl Pass'i biriktirebilirim veya karakter çıkınca ya Allah bismillah alıyorum ben. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar, Hog Rider Carl. Domuz binincisi Carl işte, Hog Rider Carl. Abi seksen elmastı bu ya. Çok güzel. Oh yeah. Ve Carl. Carl'ımız. Domuz binicisi Carl. Ben çok güzel bir skin. Yani hatta Carl'ın en güzel skinlerinden biri ama benim en sevdiğim skin şu ana kadar Bull'un skin'i. Bu çok güzel ya. Harbi. Tomuza bak, çok güzel ben. Ulan kaç kere çok güzel dedim. Neyse. İyi ki burada elmas veriyorlarmış. Ona elmas vermeselerdi yok yapamazdım abi, imkansızdı. Dükkana baktım, otuz dokuz elmasa veriyorlar. Ulan şimdi bir ücretsiz şu büyük kutudan karakter çıkmıyor abi. <laughs> Şu bölümü tamamla. Modun nasıl hoş.
Boss modu gelmedi ki daha. Neyse arkadaşlar. Ya açıkçası bu bölümlük bu kadardı. Cezalı yapmayı bekliyordum ama bir tane cezadan da şey olmaz yani. Mortis'in Photoshop. Şimdi abi ilk önce bir hesabımı göstereyim. Hesabımda iğrenç bir hesap. Evet. yirmi tane karakteri var hesabın. Shelly'nin Bandita Shelly'si var. Nita'nın Panda Nita'sı var. Colt'un iki tane var. Bak, niye tanıtıyorum bilmiyorum. Sanki satacağım. Bu da bu var. Barbar bu. Kral bu. Jesse'nin yok. Brock'un yok. Mike'ın yok. Bo'nun yok. Tick'in yok. Tick'i zaten yok. El Primo'nun yok. Barley'nin var. Altın Barley ile Büyücü Barley. Poco'nun yok. Rosa'nın yok zaten. Rico'nun yok. Daryl'da ses eklenmiş. Bilmeyen varsa Daryl'a sesi eklenmiş. Bence biraz da sertleştirebilirlerdi. Penny'nin yok. Carl'ın daha yeni aldık zaten. Domuz binicisi Carl. Pam zaten sanki skin'i gibi. Çünkü bayağı yani remodeli çok güzel olmuş bence. Bunun fötr şapkası. Cün'ün yok. Keşke olsaydı ama yok. Abi. Yani bu kadardı video. beş dakika olsun bari ya. Bu arada şeyden bahsedeyim. Yeni bölüm ne zaman gelecek şeyin iki yüzünün gelecek ve yanında bir tane daha dizi eklemeyi düşünüyorum Undertale ile. Ama ilk önce üçüncü bölümü yükleyip karakterin hayatını tamamlayayım yani. Ve diğer karakterleri de tamamlayayım. Ondan sonra zaten yapacağız. Hepinizi seviyorum. Sevmiyorum desem dislike gelir. Görüşürüz. Bye.